Biz Allah'ın dinine yardım etmediğimizden şahsi hissiyatlarımızla uğraşıp duruyoruz. Bir gün dudağımızda uçuk çıkıyor, bir gün ruhumuzda yara çıkıyor. Niye böyle oluyor? Bak Muhammed Suresi 7'de öyle diyor. Siz Allah'ın dinine yardım edin ki Allah da size yardım etsin. Bu Allah'ın yasası yani. Kendine yardım etmek mi istiyorsun? Bunun yolu Allah'ın dinine yardım etmekten, feda etmekten geçiyor yani. Uykunu bölme, evini bırakma, onu bırak. Vallahi biz asr-ı saadette yaşasak nasıl olacaktı bilmiyorum yani. Var mı burada bir tane böyle ya benim gözüm karadır gel de penseyle dişimi çek diyen? İşte o dönem o dönem. Var mı böyle bir tane ben gözümü kaybetsem gel gözümü şişle dağla diyen? Var mı bir tane? Said bin Zeyd Efendimizin Tebük seferinde gözü şehit olmuş. Ne yapmışlar? Hastaneye mi götürmüşler? Yani böyle konuşuyoruz duruyoruz ya bol keseden. Ben asr-ı saadette yaşasam ya yataktan kalkamıyoruz. Allah aşkına insaf ya, insaf ya. İnsaf yani bir teşhis edelim de çözelim yani. Biz ölünce mi çözeceğiz bunları ya? Bunların yeri burası. Sırat bu dünyada geçiliyor. Bunlar bu dünyada açılacak hakikatler. Allah aşkına sahabeden hicret etmeyen kalmamış. Bir hicret edin şu evinizden, işinizden, gücünüzden. Bir şey olmaz. Vallahi Allah açlıktan öldürmez. Billahi öldürmez. Tallahi öldürmez ya. Vallahi Allah'ın şeyi var, sözü var, vaadi var yani. Ne bu böyle yani bu hırs damarıyla böyle gidiyoruz o da benim olsun, bu da benim olsun. Ya senin olanlar içinden çekip alacak Azrail Aleyhisselam yani. Bir esprisi kalmayacak. Ahirette elin boş, gözün yaş kalacaksın. İşte hakikati anlaşılmayınca böyle oluyor. Dilimizde zikir, dil başka bir şey söylüyor, kalp başka bir muhabbet içerisinde. Yani biraz da analiz edelim kendimizi, biraz böyle edelim ki yani ya arkadaş ben nasıl düzeleceğim bu halden dememiz lazım. Şimdi biz doktora gitsek, doktor neyin var dese, vallahi utanırım söyleyemem desek o adam nasıl bize ilaç yazacak? Önce bir teşhisi ilet edek. Bizde sıkıntı var arkadaş. Bizim dilimizle kalbimiz, amelimiz, fiilimiz aynı şeyleri yapmıyor, söylemiyor arkadaş. Söylemiyor yani. Cümleyi tevhid okuyoruz. Şimdi herkes şeyleri düşünüyor, ateistleri düşünüyor. <laughs> Ya Allah Allah, Allah Allah. Ya bizim hiçbir ihtiyacımız yok mu bunlara ya? Hiç amele ihtiyacımız yok mu? Ne haldeyiz ya? Ne haldeyiz?